Kısa Yoldan Kimyaya Gel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben kimya öğretmeni Selçuk Çiftçi. Bugün Simyadan Kimyaya ünitesiyle alakalı sorular çözeceğiz arkadaşlar. İlk sorumuzdan başlayalım. Burada kısa yol metotlarımı da sizlerle paylaşmış olacağım arkadaşlar. İlk sorumuz simya döneminde simyacılar bir takım bitkiler kullanarak, yani bitkileri kullanarak işlemlerinden hangilerini hedeflemişlerdir diyor. Esans üretimi arkadaşlar, çoğu bitkinin esansı, kokusu mevcuttur. Çok rahat bir şekilde özünü alarak esans üretebilirler. Boyar madde, boya arkadaşlar zaten simyacıların eldesleri arasında vardı. İlaç yapma arkadaşlar. Burada ilaç dediğimiz zaman tablet ve kapsül halindeki arkadaşlar ilaçtan bahsetmiyor. Bitkilerden özlerinden alınan doğal yollardaki ilaçlardan bahsediyor arkadaşlar. Bu da arkadaşlar simyacıların hedeflemiş olduğu bitkilerden eldesiyle kullanarak elde etmiş oldukları maddelerden olur arkadaşlar. Cevabımız 1, 2 ve 3 şıkkı olmuş olur. İlerleyelim arkadaşlar. Bu şekil. Şimdi yukarıdakilerden hangileri simyacılar tarafından günümüze aktaran, yani simyacıların bulduklarından kimyacılar tarafından yani ki o dönemde simyacılar tarafından bulunan ve kimyacıların da arkadaşlar çalışma alanlarına giren, yani onu ilk tespit etmemizi söylemiş soruda. Burada arkadaşlar seramik üretimi arkadaşlar daha önceki çağlarda günümüze aktarılan simyacıların aktarmış olduğu bir durumdu. Petrol rafinesi, biz ne dedik? Petrol ve petrol türevlerini arkadaşlar petrokimya dersinde, yani arkadaşlar organik kimyanın alt disiplinlerinde. Plastik arkadaşlar polimer kimyasının içerisindeydi. Bu ikisini arkadaşlar kimyacılar, bu birincisini simyacılar tarafından günümüze aktarılmıştır. Cevap A şıkkı. Geçelim arkadaşlar diğer soruya. Diğer soruda simyacılar tarafından yaptığı çalışmalarda, simyacıların yaptığı çalışmalar yukarıda verilen bilim dallarından kaç tanesiyle ilgilidir arkadaşlar? Astronomi ile ilgilidir. Felsefe, filozoflar var. Fizik arkadaşlar alanına aktarmış oldukları vardır. Mitoloji arkadaşlar Dini inançların özgürlüğüne, dini inançlarla alakalı arkadaşlar o dönemden günümüze aktarılan bilgi topluluğuydu arkadaşlar. Bu da arkadaşlar aynı şekilde o dönem itibariyle simyacılar tarafından alanlarına girer. Tıp arkadaşlar burada zaten kimyaya katkısı olan işte o dönemlerde bugünümüze kadar İbn Sina tarafından, İbn Sina arkadaşlar simyacı İbn Sina arkadaşlar tarafından günümüze aktarılmış. O zaman arkadaşlar 1, 2, 3, 4 ve 5 tane arkadaşlar hepsi doğru olmuş oluyor. Cevap E şıkkı. Devam edelim arkadaşlar buradan dördüncü sorumuza. Aristo'nun felsefesine göre yukarıdakilerden hangilerinin havaya biz ne dedik arkadaşlar? Hava sıcak olur. Hava sıcak olur. Hava nasıl olur arkadaşlar? Nemli. Diğer bir ismiyle ıslak olur dedik. Sıcak arkadaşlar 4, ıslak 2. 2 ve 4 öncüsü arkadaşlar D şıkkında mevcut. Cevabımız D şıkkı. Gelelim arkadaşlar 5. sorumuza. Antik çağlarda maddeye bakış ve modern çağda maddeye bakış ile, yani burada aslında simyacılar, kimyacılar demiş. Kimyacıların maddeye bakışları demiş. Hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Antik çağda maddeler denenme yanılma yoluyla. Evet, simyacılar deneme yanılma yoluyla keşfe gitti. Doğru. Modern çağda bilimsel yöntemlerle maddeler analiz edildi. Evet, kimyacılar tarafından analizi modern yöntemlerde. Antik çağda 4 temel element kabul edilmiştir. Evet arkadaşlar, elementler 4 tane hava, ateş, su ve topraktan oluşur demişti. Kim demişti? Aristo demişti. Antik çağ dediği için bu da arkadaşlar doğru cevap E şıkkı. Gelelim arkadaşlar ileri sorumuza. Antik çağda 4 element kabul edilmiştir. Bunlar hava, toprak, hava, su ve ateştir. Arkadaşlar aslında bunlar element değil, maddenin fiziksel hallerini temsil eder. Arkadaşlar hava da ağırlıklı gaz bulunduğu için gaz olur. Hava gazlardan oluştuğu için arkadaşlar gaz dememiz gerekir. Ateş arkadaşlar plazma hali demiş. Toprak katı demiş. Suya sıvı demiş. Şimdi plazma, ateş arkadaşlar. Plazma hali neydi arkadaşlar? Işık, ışın haliydi. Yani gaz halinden sonraki halde arkadaşlar ışık ve ışın ısımayla alakalı olduğu için plazma hali diyebiliriz burada arkadaşlar. Toprak katı, katı madde.
Suya da sıvı şeklinde arkadaşlar aslında eşleştirme yapılabilir. Burada cevabımız E şıkkı olur arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi gelelim arkadaşlar. Eski çağlarda insanların keşfettiği maddelerdendir. Sülfürik asit, asit de arkadaşlar. Bunu kim keşfetmişti? Cabir bin Hayyam. Evet, bu bir simyacı. Kıbrıs taşı denilen arkadaşlar, göz taşı dediğimiz taştı. Bunu da simyacılar arkadaşlar rahat bir şekilde teknolojik imkanlara gerek kalmadan eldesi mümkün arkadaşlar. Karınca asidi arkadaşlar, bunu da simyacılar rahat bir şekilde eski çağ dediği için arkadaşlar simya rahat bir şekilde keşfi mevcuttur. Cevabımız E şıkkıdır. Devam edelim arkadaşlar. 8. soru. Yukarıda verilen kaç tanesi ihtiyaçlarını, gene eski çağ demiş arkadaşlar. Eski çağsa simyayı yapıştır geç arkadaşlar. Simyacıların bulduklarıyla alakalı olacak. Amacıyla kullanılmışlardır. Şap arkadaşlar simyacılar tarafından kullanılmıştır. Teflon arkadaşlar, aynı zamanda teflon polimer kimyasının, polimer arkadaşlar yani kimya olduğu için gitti. Av aletleri arkadaşlar rahat bir şekilde kullanmışlardır. Çünkü avcılığı eski çağlarda da kullanım alanlarından bir tanesidir arkadaşlar. Çanak çömlek arkadaşlar çok rahat bir şekilde arkadaşlar kullanabilirler. O dönemlerde de toprak olduğu için çanak çömlek yapımı mevcuttur. Pil arkadaşlar, pilin üretimi yapımı arkadaşlar kimyacılar tarafından teknolojik bir alet pil arkadaşlar. Kimyasal. Kimya diyelim şuraya arkadaşlar. Kimya. O zaman arkadaşlar iki tanesi yok. 5 taneden iki tanesi eksik. O zaman cevabımız 3 cevabını bulmuş oluruz değerli arkadaşlar. Yani buralarda daha önceki videomu izleyen arkadaşlarım kısa yolları oralarda vurgulamıştım. Sorular çözerken çok rahat bir şekilde yani soruları 15-20 saniye içerisinde çok rahat bir şekilde çözebiliyoruz arkadaşlar. Bu çözümlerimiz bize matematik ve Türkçe dersinde zaman kaybını, yani orada daha çok soru çözmemize yarayacak arkadaşlar. Ders videomda da bundan bahsetmiştim. ÖSYM daha çok arkadaşlar sorularda soruyu daha hızlı anlamayla alakalı sorular soruyor. Onun için fen ve sosyal dersinden arttırdığımız zamanları matematik ve Türkçe dersinde rahat bir şekilde çözmemize faydası, katkısı olacaktır arkadaşlar. Onun için fen ve arkadaşlar sosyal derslerindeki zaman kazancımız bize net artışına götürecektir arkadaşlar. Onun için kısa yol metotlarını çoğu derslerde uygulamamız gerekiyor. Gelelim arkadaşlar Aristo ile alakalı dört element. Şimdi toprak, ateş arkadaşlar ikisi de kuruydu arkadaşlar. Bunu çizmiştik biz aslında kuru. Şimdi kurunun olduğu bir burada var Y'de, bir de burada var arkadaşlar. Diğerleri gitti zaten. Aynı zamanda test çözerken de arkadaşlar kısa, yani öyle hepsinde aramamıza gerek yok. Bulduğumuzu işaretleyip bulamadıklarımıza çarpı atmamız gerekir. Gelelim arkadaşlar su ve hava. Ortaya ne yazarız arkadaşlar? Sıcak yazdık, kuru yazdık, soğuk yazdık. Buraya zaten ne yazacağız arkadaşlar? Dikkat ederseniz ıslak yazacağız, ıslak. Yani hava ıslak ve sıcak da az önceki soruda da çözmüştük aslında. Su ıslak ve soğuktu arkadaşlar. Bunu Aristo'nun dört element kanununda göstermiştik tabloda. Gelelim diğer soruya. 10. soru. Simyacıların yaptığı çalışmalarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Burayı çizelim arkadaşlar. Sülfürik asit elde ederek kimya bilimine katkı sağlamışlardır. Evet, Cabir bin Hayyam simyacıydı. Kimyaya katkı sağlamıştı. Bitkiler kullanarak giysileri boyamışlardır. Evet, boyama yapmışlardır. Hayvan derilerini kullanarak kullanılır hale getirmişlerdir. Evet arkadaşlar. Bileşikleri elektroliz yöntemi. Aslında arkadaşlar gene izlemiş olduğunuz bir önceki videomda da buradan bahsetmiştim. Elektroliz yöntemini kimyacılar kullanmıştı. Cevabı bulduk ama diğerini de yapalım. Kilden çanak çömlek yapımını yani kilden çanak ve çömlek yapmışlar arkadaşlar. Zaten dediğim gibi topraktan arkadaşlar yapılan bir madde arkadaşlar. Çanak, çömlek, bunu arkadaşlar kil daha böyle çamurun biraz daha balçık hali, daha böyle yapışkan hali olduğu için arkadaşlar daha rahat kuruduğu zaman çömlek yapımı daha da kolaylaştırmışlar arkadaşlar. Hangi şıktı cevabımız? D şıkkı. Devam edelim burada. Şimdi buradakine geçelim. Buna benzer bir sorumuz gene mevcuttu ders videomuzda da arkadaşlar. Cabir bin Hayyam arkadaşlar. Cabir bin Hayyam kral suyu dediğimiz, kral suyunu da şurada hemen kısaca bir bahsedelim arkadaşlar. HCl artı arkadaşlar HNO3, yani diğer bir ismiyle tuz ruhu Nitrik asit diğer ismiyle kezzabın birleşmesiyle oluşur. Bunu kim bulurmuştu arkadaşlar? Asitlerin çoğunu Cabir bin Hayyan bulmuştu. Hatta hayvan demiştik. Hayvanların dış kısmında asit bulunur demiştik. Ebu Bekir Errazi arkadaşlar, Krose ve arkadaşlar deneysel malzemelerin keşfinde ve formik asidin keşfini arkadaşlar Ebu Bekir Errazi'ydi. Isaac Newton zaten yer çekimini bulduğunu arkadaşlar küçüklük yıllarımızdan bugüne kadar bilmekteyiz arkadaşlar. Cevabımız hangisi oldu arkadaşlar? 1, 3 yani 1C oldu. 1C burada var. 1C burada var. 2 arkadaşlar Errazi A oldu. 2A oldu. Cevabımız da 3B A şıkkı oldu arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Gelelim arkadaşlar. Bakalım diğer son sorumuz. Evet, 12. sorumuz. Son soru arkadaşlar. Aslında buna benzer bir önceki, yani nerede aslında hangi soruda arkadaşlar karşılaşmıştık burada? Kaçıncı soru? Hemen geriye gidelim. Geriye gidelim. Evet, burada aslında karşılaşmıştık. Havanın gaz, ateşin plazma, toprak katı, su sıvı demiştik arkadaşlar. Buna benzer bir soru 12. ve son sorumuz. Hemen 12. sorumuzda arkadaşlar cevaplayalım. Testimizi bitirmiş olalım. Şimdi magnezyum katı, Mg katısı topraktır demiş arkadaşlar. Doğru. Aristo'nun element sınıflandırılmasına göre. HCl sıvısı su sınıfındadır. HCl'ye bakalım arkadaşlar. S yazmış. S zaten sıvı demektir. Sıvı olduğu için su orada da göstermiştim size. H2 arkadaşlar ve magnezyum klorür ateş sınıfındadır demiş arkadaşlar. Gaz arkadaşlar, gaz. Evet ama magnezyum klorür suda olduğu için ateş sınıfında gösterilmez. Cevabımız 1 ve 2 olmuştur arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Arkadaşlar faydalı olduğunu düşünüyorum sizler için. YouTube kanalıma abone olmayı ve arkadaşlar beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.